Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 1000 MB hızında internet göstereceğim arkadaşlar. Tabi bunu nasıl yapacaksınız? Bir site var arkadaşlar. Oradan e-postanızı girip bir kişinin bilgisayarına gireceksiniz ve o kişinin bilgisayarda 1000 MB hızında arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Siz orada istediğinizi indirip parayla devam ettirebilirsiniz internetinizi arkadaşlar. İlk önce Google'ye giriyoruz. Sonra buraya URL kısmına ApponFly.com yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizi bir siteye yönlendiriyor. Açılsın bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olarak bana katkı sağlayarak beni mutlu edebilirsiniz arkadaşlar ve yorumlara ne yapmam gerektiğini, yani nasıl videolar çekmemin gerektiğini yorumlara söyleyerek bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de ona göre video çekerim. Video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. İnşallah abone olursunuz yani arkadaşlar. Sizin aboneliğiniz benim için çok değerli. Arkadaşlar buraya bu siteye gelince buradan try it free diyoruz. Sonra arkadaşlar buraya e-postayı sallayacağım. Yani önemli değil yani e-posta. Sonra start free trial diyorsunuz. Evet, böyle bir yere geliyor arkadaşlar. Ben burayı kullanmıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. Sonra böyle bir yer geliyor. Siz de benim gibi yaparsanız iyi olur. Böyle bir yer geliyor. Download setup file diyorsunuz. Merak etmeyin arkadaşlar, bir şey kurmayacaksınız. Şuradaki şifreyi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şifre size lazım olacak. Bu şifreyi alıyorsunuz. Evet, hemen bir şey indi buraya arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Bu arada burayla daha işimiz kalmadı. Evet arkadaşlar, onu açıyorsunuz. Evet, uzak masaüstü bağlantısı. Şimdi arkadaşlar orada kopyaladığımız şifreyi arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Arkadaşlar biraz bekliyoruz burada. Evet arkadaşlar, şu an başka bir bilgisayara giriyoruz yani. Şu an bilgisayara giriyoruz. Biraz bekleyelim. Ha, hemen açıldı zaten. <clears throat> Evet, biraz daha bekleyelim, dosyalar yüklensin. Evet arkadaşlar, şimdi internetin hızına bakalım arkadaşlar. Bunu öğrenmek için de zaten site olarak otomatik olarak buraya bir speed test koymuş. Bunu açıyoruz arkadaşlar.
Parasını vermiyorsan yazmaz basın.
İnternetin hızını öğrenmek istiyorsanız, yani bu bilgisayarda internetin hızını öğrenmek istiyorsanız böyle deyin. Sonra arkadaşlar işte sizi bu siteye yönlendiriyor. Siz de internetinizin hızını ölçmek istiyorsanız cimis.speedtest.net diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım internetimizin hızı ne kadarmış.
Kapalı denen bütün yollar. Kızma ama bir şey diyeceğim, nasılsın? Kıza kıza yürüdü kıza Kızdan çıktı kelebek soktu, nasılsın?
Yavaşmış bu ya. Arkadaşlar bazılarınki yavaş oluyor. Neden yavaş oluyor? Ben de bilmiyorum yani. Bazılarınki herhalde şey oluyor. O yüzdendir. Pingi 1 MS'ymiş. Yani pingi en azından iyi. Ya ama yine de bir dosya indirmek için iyi bir internet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 740'ı zorladı. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız video like ve yorum atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Bay bay.